Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün süper <laughs> desteğiyle birlikte sizlerleyim. Namussuz kartları birleştirdim arkadaşlar. Böyle bir kart destesi yaptım. Baloncu, oduncu. Ondan sonra elit barbarlar, elektro dev, bir de anka kuşu. Bir de yanına ee, hava fişekçiyle çarpma aldım. Böyle bir deste kurdum. Bakalım nasıl bir deste şey ortaya çıkacak, savaşları yapacağız. Bir ilk önce şu sandığı açalım. Çok değişik bir deste kurdum ya. Tam böyle namussuz olacak. Namussuz olan bütün kartları birleştirdim yani oyundaki. Bakalım işe yarayacak mı? Bir deneyelim. Hadi bakalım. Bastır oğlum. Bizim namussuzlar bakalım ne yapacak. Arkadan anka kuşunu koyalım. Şöyle bir fişekçi koydum. Hadi bakalım namussuzluğunuzu gösterin. Hadi oğlum. Şöyle bekleyeceğim şimdi. Ya da sağdan mı çıksam hata? Ya da dur şöyle yavru ejderha koyacağım. Gerek kalmadı. Direkt oduncu balon. Çok güzel ama sağ tarafta gitti bizim. Neyse fena oynamıyoruz. Namussuzlar iş yapıyor ya. Elit barbar atağa mı çıksam acaba? Hemen şuradan anka kuşu koyalım. İşe yaramadı ya. İstediğim şeyi alamadım. Darbeyi alamadık. Hemen şuradan oduncu koyup anka kuşu koyacağım.
Neyse sakin oynayacağım. Sıkıntı yok. Rakip gülüyor ama. Son gülen iyi gelir aslan. <clears throat> Bizim namussuzlar iş yapmadı ya. Sen bekle bekle. Namussuz şimdi çakacak sana, bekle. Yürü lan namussuzlar. Namussuzlar iş yapmıyor. Hemen oduncu balon yapacağım. Siz namussuzsunuz ha. Siz namussuzlar sizi. Üf, nasıl yapacağız bilmiyorum valla. Namussuzlar çok sıkıntı ya. Kartlar öyle bir değişik ki. Nerede bütün destede şey var. Ne derler? Manyak kartlar var, onlar var ya. Bir tane daha vur. İşte aslan parçası ya. Hemen geriden elektro dev koyacağım. Au, wow, wow, wow.
Şimdi sağdan gideceğiz. Şöyle oduncuyu koydum. Hadi bakalım. Şuraya da anka kuşu koydum. Hadi. Hemen arkasına balon koydum şöyle. Bu sefer yenilmeyelim ya. Hadi bakalım. Hadi namussuzlar. Hemen şuradan elektro devi koyayım. Şöyle bir şey yapacağım. Hadi lan oduncu. Hemen anka kuş koyacağım şuraya. Şöyle elit barbarla savunacağım artık. Yürü lan balon. İşe yaramadı. Bitti maç. Maalesef. <laughs> Maçı dedik, namussuzlar hiç iş yapmıyor ya. Bakalım son maçta ne olacak? Belki iş yapar ya. Namussuzlardan bir galibiyet alalım ya. A X diye bir rakip geldi bakalım. <laughs> Oh. Namussuz kuleye aldı. Namussuz olarak bütün kuleleri aldık maşallah.
Güzel ya, bu maçı yendik. <laughs> Namussuzlar bir işe yaradı valla. Hmm, desteğe bak ya, balon. Elektro dev, elit barbarlar. Rakibi iyi oyundu diyelim. Ve maçı bitirelim. <laughs> Neyse, namussuzlar bu sefer işe yaradı. Evet arkadaşlar, namussuzlardan bir galibiyet alabildik sonunda. Evet, video fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yazın yorumlara ki ona göre videolar çekeyim. İzlediğiniz, izlediğiniz için, için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olun. Ee, yılbaşındaki turnuvayı da kaçırmayın. Ee, bildirimleri açın ki kaçırmayın yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.